Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Aziz dostlar, bu programımızda İslam ahlakı ve Sufilerin müstehcen menkıbelerini bir arada inceleyeceğiz. Gerçi bir araya getirilmesi ve uzlaştırılması mümkün değil ama neden bir arada inceleyeceğiz? Çünkü İslam'ın ahlaktan anlattığıyla Sufilerin anladığı aynı şey değil arkadaşlar. Sürekli nefis tezkiyesinden bahsederler, sürekli nefsi geliştirmekten bahsederler, sürekli efendim işte ahlaklı olun, edepli olun, Resulullah'ın izinden gidin, Resulullah'ın belirlemiş olduğu ahlaki ilkelere uyun diye insanlara vaazlar verirler. Ama eserlerine baktığımız zaman, konuşmalarına ve yaşantılarına baktığımız zaman, özel hatıralarına, anılarına, anlatılarına baktığımız zaman, el yazılarına baktığımız zaman görüyoruz ki durum anlatılanın tam aksine. Hani nefis tezkiye etmek bir yana daha feci, affedersiniz, azdırılmış durumda. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü çok rahatsız edici, çok çok rahatsız edici ifadeler var. Ben burada bunların tamamını okumayacağım. Bir kamyon okuyabilirim. Bunların tamamını okumayacağım ama önemli birkaç ipucu vereceğim size. Kaynak göstereceğim. Bu kaynaklara baktığınız zaman neden okuyamadığımı da göreceksiniz zaten. Dostlar, gerçekten İslam ahlakı ayaklar altına alınmış. Müslümanların efendim işte ahlaki yapısı çok korkunç bir yozlaştırmaya uğratılmış. Efendim yapmış oldukları ahlaksızlığı İslam diye gösteriyorlar. Sorun burada yani. Mesela ben şimdi size birkaç tane müstehcen menkıbe okuyacağım. Burada ahlaksızlık, affedersiniz erotizm falan olabilir. Yani insanlar sapıklık da yapabilirler. Yapsın da o kendisiyle sınırlı kalır. Ama burada anlatılanlar İslam diye yapılıyor. Keramet diye anlatılıyor. Efendim işte İslam ahlakı diye anlatılıyor. Ve yapan insanlar, bu edepsizliği yapan insanlar İslam büyüğü diye biliniyor. Yani beni rahatsız eden bu ahlaksızlıkların olmasından öte İslam'la irtibatlandırılması. Dolayısıyla konuşmalarım rahatsız edici, ağır gelebilir. Ama arkadaşlar İslam'la irtibatlandırılması bu sapıklıkların, bu bana çok daha ağır geliyor ve çok daha rahatsız edici. Bakın arkadaşlar, şimdi size bir alıntı okuyalım. Nereden yapalım bu alıntıyı? Süleyman Uludağ Sufi Gözüyle Kadın isimli eserden bir bölüm okuyalım size. Sayfa 32 olması lazım. Bir saniye. Evet, 33. Bakınız. Hazreti Peygamberle Ayşe arasında böyle bir olay olmuş. Hazreti Ayşe peygamberin kendisine yeterince cinsi yakınlık göstermediğini düşünmüştü. Bir kere peygamberle iken yakınlarına iki serçe konmuş, üst üste çiftleşmeye başlamışlardı. Hazreti Ayşe şaka yollu bu manzarayı eşine gösterip hislerini anlatmak istemiş. Bunun üzerine peygamber 90 defa art arda olmak üzere onunla cinsel birleşme yaşamıştır. Ey Ayşe, az ilişkide bulunmamız iktidarsızlığımızdan ya da yetersizliğimizden değil, daha büyük, daha önemli, daha yüce manevi hazlar ve ruhi zevkler arzu ettiğimizdendir demiştir. Bakın Resulullah'ı ne konuma düşürüyor. Resulullah hakkında zaten uyduruyor. İşin içerisinde hayvan ilişkisini memleyi katıyor.
Sayıları 90 kere art arda ilişkiye girmiştir diye Resulullah'ı tövbe estağfurullah ne kadar korkunç bir duruma düşürür. Ya tabii ki yani konuşmanın girişinde de ağır ifadeler kullandık. İşte bunlar yüzünden arkadaşlar. Daha ne korkunç ifadeler var bu kitapta. Daha neler neler var. Bu en hafifiydi. Daha da neler neler var. Şimdi bu adamların bak Sufi gözüyle kadın diye başlık atmış. Ne yazık ki böyle bu kitabın içerisinde böyle çok şey var arkadaşlar. Ve en ünlü sufiler bunu yapıyorlar. Şimdi nasıl oluyor da bu sufilerin ahlakının İslam ahlakıyla aynı olduğunu söyleyebiliyorsunuz? Ahlak var mı ki İslam'la aynı olsun? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de müstehcenlikten bizleri uyarmış, ikaz etmiş, özel mevzulara girmeyin diyor. Cenab-ı Allah başkasının özelini kurcalamayın diyor. Bütün bunlara rağmen İslam dininin çizmiş olduğu bütün sınırlar ayaklar altına alınmıştır. Müslümanlar arasında örtülü bir şekilde fuhuş ve ahlaksızlık yayılmıştır arkadaşlar. Ve bunu tarikatlar yapıyorlar. O zaman birisi tarikatlara yüklendiği zaman bir durun düşünün, adam haklı olabilir mi diye. Bakın şu örneği dinleyin şimdi. Yani bizim eleştirimiz neye? Ya adam sapık olabilir. Sapık dergi, sapık film, sapık bilmem ne olabilir. Ama burada beni rahatsız eden Allah, kitap, Muhammed Aleyhisselam, İslam, bunları alet etme. Bunu alet ediyorsun, bizim sinirlerimizi bozuyorsun. Bakın arkadaşlar. Müzekkin Nüfus Eşrefoğlu Rumi. Şeyh, mürit ile şeyh arasında edep denilince, bakın arkadaşlar edepten bahsediyoruz. Lütfen dikkat edin. Mürit şeyhinin hiçbir kusurunu görmeyecektir. Hatta şeyh müridinin yanında anadan doğma olarak çırılçıplak soyunup otursa bile yine de hakkında kötü düşünmemek gerekir. Peki hakkında kötü düşünmen için şeyhin sana ne yapması lazım? Ola ki şeyh müridini sınamak istiyordu. Neyle? Nasıl? Eğer şeyhine kusur olarak gördüğü bir durum olursa, lan daha ne kusuru göreceksin işte, adam sapık. O kusuru şeyhinde değil kendisinde olduğunu bilmeli ve inanmalı. Böylece kendini düzeltmeli. Yani ben sapıttım, o değil. O ne yaparsa yapsın doğrusunu yapıyor denilmeli. Bak şeyh ile mürid arasındaki edep denince anadan doğma soymak anlıyor bu adamlar. Yani hiç kimse bunların güzellemesini yapması masum bir şeymiş gibi göstermesin arkadaşlar. Maalesef böyleler. Ve bu kitabın içerisinde daha yığınla hikaye var. Ben şimdi size her bir ağaçtan bir yaprak gösteriyorum. Çam ağacından, kavak ağacından, söğüt ağacından. Git o ağacın tamamına bak bakayım. Bu kitapların tamamını oku bakayım. Nelerle karşılaşacaksın. Bu ne rezillik Allah aşkına. Yani bu adamlar kafayı neyle bozmuşlar onu yorumda size bırakayım. Bakın arkadaşlar, Cübbeli Ahmet'in Rabıta kitabı. Olmayan bir ayin için kitap yazmış adam. İslam'da olmayan bir şey için. Neyse konumuz o değil. Konumuz şu. Bakın şimdi arkadaşlar. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Sayfa 471. Bazı ulema doğacak çocuğa bereket sirayet eder ümidiyle kişinin cima halinde, yani eşiyle münasebette bulunurken salih kimselere düşünmesini güzel görmüşlerdir. Şimdi yukarıda da şöyle diyor. Bakılması haram olan herhangi bir şeyi düşünmek de haramdır. E peki bir dakika, bir adam nasıl oluyor da ya da bir kadın nasıl oluyor da eşiyle ilişkiye girerken şeyhini düşünebiliyor?
Yani daha fazla ağzımı bozmak istemiyorum. Daha iğrenç şeyler çıkar bu. Az daha soru sorarsa iğrenç şeyler çıkacak bu işin içinden. Ya sen nasıl bir Müslümansın? Müslüman mısın? Sen nasıl bir insansın? Bu nasıl İslam diye anlatabiliyorsun? Nasıl oluyor da şeyhini düşünür, beni düşünme, şeyhini düşün diyebilir mi bir erkek karısına ya da bir kadın bir erkek? Bakın ne kadar ahlaksız şeyleri konuşuyoruz. Ama bu adamlar bunu konuşacak noktaya getiriyorlar. Ne yazık ki İslam dinini böyle en aşağılık, en sufli şeylere malzeme olarak kullanıyorlar. Yani ne demek karın adam ikisi şeyhini düşünsün. Kadın neyse artık yani bu nasıl bir saçmalıksa artık. İnsan ne diyeceğini şaşırıyor. Nutku tutuluyor. Yani ne yazık ki Sufiler böyle arkadaşlar. Daha da bir örneği var. Daha da bir örneği var. Mesela şeyde neydi onun adı? Molla Cami'nin Nefahatül Üns isimli kitabının o girişteki ilk 50 sayfayı okuyun, görürsünüz orada. Bir şeyh efendi karısını kendi evine misafir olarak gelen erkekler nasıl nikahladığını anlatıyor. Ve sonunda şöyle diyor. Onlar Resulullah'ın sünnetine harfiyen uyarlardı. Bu sapıklığı Resulullah'ın sünneti olarak gösteriyor. Bu aşağılık şeyi Resulullah'ın sünneti olarak gösteriyor. Gidin bakın arkadaşlar. Daha da neler neler var. Daha da neler neler var. Mesela şimdi geldi aklıma. Mesela şeyde Menakıbül Arifin'de Allah oğlan kılığına girdi. Tövbe başlar biz onunla ilişkiye girdik diyor. Allah kadın kılığına girdi diyor. Muhyiddin İbn Arabi'de Allah'ın kadın kılığına girmesi var. İbn Farid'de falan Allah'ın kadın kılığına girmesi var. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bakın yazılı olarak olanlardan devam edelim. Çok yani anlatacağım şey çok da. Ben sadece zihinde kalıcı hemen ulaşabileceğiniz kaynakları size gösteriyorum. Bakın Sohbetler kitabı, Menzil Yayın Evi. Gavs bir seferinde sohbet etti. Buyurdu ki Gavs-ı Hizani tesbihat yaparken tebessüm etmişti. Orada kendisiyle serbest konuşabilenlerden birisi vardı. Sordu. Kurban dedi. Senin hiç böyle adetin yoktu. Tebessüm etmenin sebebi ne olabilir acaba? Gavs şöyle buyurdu. Bir müride kadın Botan çayında yıkanıyordu. Saçını tararken tarak saçına takılıp kaldı. Canı acıdı. Benden istimdat etti. İşte ben de ondan dolayı tebessüm ettim. Sen nasıl oluyor da Botan çayında yıkanan bir kadını dikizliyorsun? Nasıl dikizliyorsun sen bunu? Yani ümmeti Muhammed'in bütün derdi bitti de çıplak kadının kafasındaki tarak mı kaldı? Onunla mı uğraşacaksın? Ya bunca akıtılan Müslüman çoluk çocuğun kanı Filistin'de, Bosna'da bilmem nerede. Bunlar pek sorun değil de kadının kafasındaki tarak mı senin canını yaktı bu kadar? Bu kadar yardım etme gereği duydun. Senden istimdat ediyor. Kocasından istesin. Senden niye yardım istiyor? Senin gölde yıkanan kadının yanında ne işin var Allah aşkına? Efendim işte yanında yokmuş da istimdat etmişti. Ne fark eder abi? Senin ne işin var bu kadınla? Şimdi arkadaşlar bunun savunmasını yapamadıklarından bu bölümü çıkarmışlar. Şu okuduğum yer var ya. Şurası. Bu bölümü çıkarmışlar. Şu bölüm kitaplarda yok. Bir savunması olsa çıkarmazlar zaten. Rezil olur rezil. Başka bir şey değil yani. Daha da bu kitapta neler neler var. İbrahim Ethem'den karısını, İbrahim Ethem'e demiş ki adam git bana güzel bir kadın getir. O da karısını süsleyip şeyhine götürmüş. Bu mu İslam ahlakı? Bunu mu anlıyorsunuz?
İşte İslam'la bir alakası yok yani bu adamın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu yaşadıkları şey İslam'la alakası yok. Diyeceksin ki bu sapıklık, tabii ki yok. Tamam da güzel kardeşim, bak bunu İslam diye anlatıyor. Yok efendim irşad etmiş, dervişmiş, alimmiş, İslam'a hizmet etmiş. Yalan. Külliyen yalan. Bakın arkadaşlar Menakıbül Arifin. Şimdi birkaç tane sivri bir şey okuyalım burada. Çok rezil aşağılık bir şey ama ne yaparsın ki bunlar var yani arkadaşlar. Burada Halife efendim işte özetini okuyayım. Tamamını okuyamayacağım. Çok rezil bir şey. Menakıbül Arifin sayfa 487 arkadaşlar. Kabalcı yayınlarından çıkıp kendiniz okuyabilirsiniz. Affedersiniz, cinsel organını bir kadına nasıl uzattığını falan anlatıyor. Neyse onu söylemeyeyim. Çok rezil aşağılık bir şey. İnsanın midesi bulanıyor. Korkunç, rezil, edepsiz şeyler. Ne yazık ki bunlar keramet diye anlatılıyor arkadaşlar. Bakın bu elimde görmüş olduğunuzda El İbriz. Burada da şeyi anlatıyor işte. Abdülaziz Debbağ'ın kerametleri, İslam dinine olan hizmetlerini falan anlatıyor. Zaten kitabın ilk 90 sayfasında, 100 sayfasında affedersiniz erotik hikayelerde mevzuya giremiyor. Bakın bir tanesini okuyalım burada. Bak şimdi. Şeyh Hazretlerine ziyarete gittim. Beni görünce sordu. Hanımın hamile kaldı mı? Efendim bilemiyorum diye cevap verdim. Sayfa 76'dan okuyoruz arkadaşlar. Birinci cilt. Hanımın 15 gündür hamile bulunuyor. İnşallah o da erkek çocuğu doğuracaktır. Çocuk dediğim gibi olursa ona benim ismimi koy. Çünkü o çocuk ruhi yapısı itibariyle daha çok bana benzeyecektir. Bir saniye ya. Çocuk nereden sana benziyor? Buyurdu. Eve döndüğümde durumu hanıma anlattım. Hem de çok sevindi. Günü gelince şeyhimin buyurduğu gibi bir erkek evladı doğurdu. Dış görünüşüyle de Şeyh Hazretlerine benziyordu. Neden acaba? Neyse onların cevabını size bırakıyorum. Burada arkadaşlar çok akla hayale gelmedik. Tuhaf şeyler var. Bir tane daha okuyalım. Bir gün bir kadınla evlenmek istiyordum. Fakat hakkında hiçbir bilgim yoktu. Durumu şeyhime arz ettiğimde o kadın hakkında bana öyle şeyler anlattı ki onları ancak Allah ve Allah'ın bildirdiği veli kulları bilebilirdi. Evlendiğimde cidden şeyhimin bahsettiği bütün sıfatları gördüm. Şeyhim bir ara bana zifaf gecesi ben yanınızda olurum buyurdu. Sapık mı ne? Bunu nasıl bilebilirim diye sordu. Sana bir alamet bırakırım diye cevap verdi. Zifaf gecesi bir ara evlendiğim hanımın burnundan fazlasıyla kan aktığını gördüm. Sebebini sorduğumda yanlışlıkla sen burnuma vurdun da ondan diye cevap verdi. O zaman bu işi şeyhimin ruhaniyetini yaptığını anladım ama sebebini idrak edemedim. Sen bu idrak yoksunu bu kafayla zaten olup biteni anlamıyorsun. Ben anlatırdım da burada. Neyse ayıp olur söylemeyeyim ya. Ben ne olduğunu biliyorum aslında. Bu şey keramet hikayelerinin biz nereye vardığını biliyoruz. Daha ilerleyen bölümlerde neler olduğunu da biliyoruz. Bu Şeyh Efendi'nin senin karına ne yaptığını ve çocuğun neden ona benzediğini aslında ben biliyorum. Ama ayıp olur söylemeyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın bir başka örnek.
Bu iğrenç videoyu çekmek istemezdim ama bilin arkadaşlar bunları. Ya tasavvuf kitabı diye Resulullah'ı anlatıyoruz, dini anlatıyoruz, İslam'ı anlatıyoruz, İslam ahlakını anlatıyoruz diye ortaya çıkanların kitaplarında böyle rezillikler var. Daha da okuyamadıklarım var. İmam-ı Şarani'nin kitabında mesela, ya aldım elime kitabı, okumaktan utandığım için yerine koydum, onu okumayacağım burada. Açın 4 ciltteki İmam-ı Şarani'nin kitabını, pedofili mi dersin? Hayvanlarla ilişkiye girmek mi dersin? Efendim neyse hadi onu söylemeyeyim, çok iğrenç şeyler var. İkinci cildini bir okuyun. Ama 1969-70 baskılarını alın. Hepsi sansürlü. Bunları çıkarıyorlar kitaplarında. Bazılarını çıkarmayı unutmuşlar. Bazılarını kitaplarından çıkarıyorlar. Bunlar unuttukları. Daha da neler var? Asıl metinleri okuyorsunuz. Ben tercümanlarını buluyorum bunların. Bunları siz tercüme ediyorsunuz. Siz matbaalarınızda basıyorsunuz. Siz insanlara tavsiye ediyorsunuz. Bunların tercümanlarını da buluyorum. Efendim benim her dili bilmem imkansız. Mesela gittim bu Mevlana ile alakalı. Biraz sonra okuyacağım size. Mikail Bayram'ın yanına gittim. Allah rahmet eylesin. Vefat etti. 3 saatlik bir videomuz var kanalımızda. Onu bir izleyin arkadaşlar. Mevlana'nın fikirleri diye. Bir de benim Menzil Tarikatı Hurafe Bataklığı 1, 2, 3 seri videolarım var. Onları bir izleyin arkadaşlar. Aman yarabbi neler neler göreceksiniz. Neler neler göreceksiniz. Ve en temel kitaplarında, en temel kaynaklarında. Kendileri yazıyorlar, yayıyorlar, anlatıyorlar. İslam'ı en iyi biz yazarız, en iyi biz tebliğ ederiz diyorlar. Kitaplarına bakıyorsun, İslam'dan başka her şey var. Bir tek adı İslam. Gerisi rezillik, rezalet. Erotik hikayelerden, masallardan geçilmiyor. İslam ahlakına zarar veriyor. Adam cinselliği anlatsa ciddi ciddi, hadi öğreneceğimiz şey olabilir, uzmandır falan dersin. Ama yok, bunun resmen fuhuş muhabbeti yapıyor yani. Size katacağı hiçbir şey yok. Şunu din kitabı diye okumak akla ziyandır yani. Akla ziyandır. Bakın işte insanlar içerisinde insanları Allah yolundan çıkartıp şeytani şeylere götürüyorlar. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ey iman edenler, şeytanın adımlarını izlemeyin. O size fuhşu emreder. Buyur efendim. Buyur. Sade fuhuş da değil. Erkekle ilişkiye girmek, efendim çocuklarla ilişkiye girmek, biseksüel, pedofil, hayvancı, hepsinden var. Hepsinden var. Zaten acı size okumama gerek yok. Gidin Mesnevi'yi okuyun. Bir eşek hikayesi var ki aman yarabbi. Eşek okusa utanır yani. O kadar korkunç bir şey. Ama oradan da size bölüm okuyacağım yine. Bakın. Mesnevi sansürsüz baskısını Abdülbaki Gölpınarlı yapıyor arkadaşlar. Ondan okuyun okuyacaksınız. Yani bunu okuyun yani. Bakın burada ne diyor. Sadece birkaç bölüm okuyacağım. Başka da bir şey okumak istemiyorum. Oğlan iri yarı bir adamdan korkması, adamın korkma çocuğum ben er değilim demesi. Bir iri adam oğlanı ele geçirdi. Bu adam bana kastederek diye çocuğun yüzü sarardı. Adam dedi ki güzelim emin ol sen benim üstüme bineceksin. Ben korkunç görünsem de aldırış etme. Bil ki ben bir, affedersiniz arkadaşlar bunu olduğu gibi okuyacağım. Ben bir ibneyim. Deveye biner gibi üzerime bin sür beni. Bakın o ifadeyi size göstereyim. Bak şurada tam parmağımın altında.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hemen şu ifade. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi her yerlerinden rezillik akıyor. Her yerlerinden pislik akıyor. Ben bir tane örnek gösterdim. Bu kitapların içerisinde ve daha başka kitaplardan bıkacağınız kadar, kusacağınız kadar, inanamayacağınız kadar örnekler var. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Allah bunların şerrinden bizi muhafaza etsin. Şimdi niye tarikatları eleştirdiğimizi anlıyorsunuz değil mi? Şimdi niye insanların tarikatlardan kaçtığını anlıyorsunuz değil mi? Şimdi niçin oraların bir türlü iflah olmadığını, Allah'ın bize bir türlü yardım etmediğini ve bunların niye adam olamayacağını anlıyorsunuz değil mi? İslam'da hiçbir ilgileri yok. Şirk, küfür, hurafe, erotizm, sapıklık, her bir şey var. Her bir şey var. Ondan sonra tasavvuf nefis tezkiyesiymiş. Sen kendi kitaplarını sapıklıktan temizledin mi ki bize temizlen diyorsun? Değerli kardeşlerim, bu muhabbet bu kadar yeter. Allah'a emanet olun.